Taraftar gözüyle Trabzonspor kanalına hoş geldiniz. Evet, kötü bir maç oldu bizim adımıza. Yani istediğimiz hiçbir şey olmadı. Olumlu bir hareket yoktu. İstediğimiz futbol yoktu. Ee, gerçekten çok kötüydük. Ee, bunu neye bağlayabiliriz bilmiyorum ama hani bir bahane olmasın ama bir milli ara olduğunda veya bugün tabii milli ara yoktu geçen hafta. Ee, bay geçtiydik ligde. Ee, her öyle bir bir şey olduğunda, yani on günlük iki haftalık periyot olduğunda yani Trabzonspor hep böyle kötü başlıyor sanki lige. Bir alışma süreci olması gerekiyor sanki takımda. Hani o mu bilmiyorum ama hep gözüme çarpan o. Çünkü tabii ligde bundan önce iki galibiyetimiz var. Bir de Türkiye Kupası'nda bir galibiyetimiz var. üç maçta da çok iyi oynadık. Ee, çok güzel skorlar aldık e, açık söylemek gerekirse. E, bugünkü e, maç tabii bu Trabzonspor'u arattı. Açık ve net. İlk yarı gelecek olursam, ilk yarıda ilk on beş dakikada çok kötü bir Trabzonspor vardı. İstediğimiz hiçbir şey yapamıyorduk. Ee, bu da şeyden kaynaklanıyor. Hani gözüme çarptı. Hani sizin gözünüze çarptı mı bilmiyorum ama Umut Güneş e, Mendy'nin altı numara pozisyonda oynuyordu. E, Mendy çok güzel bir şekilde e, aslında topları dağıtıyordu ama top Umut Güneş'e geldiğinde bocalıyordu. Top kaybı yaşıyorduk. E, on beşten sonra Ozan Tufan e, sekiz numara pozisyona geçti. Umut Güneş on numara pozisyona geçti. Mendy altı numarada devam etti. Bu olduktan sonra e, takım çok çok daha iyi e, futbol oynamaya başladı. Hatta gol pozisyonlara da girdik. E, Banzan'la, e, Visca'lan, e, Sika'nın bir uzaktan böyle kafa vuruşu vardı. <clears throat> Yani ilk yarıyı böyle değerlendirebilirim. İkinci yarı gelecek olursam çok kötü bir Trabzonspor. Hatta yani tabii herkese sorsam maçtan önce nasıl bir ilk, ilk on bir olması gerektiğini sorsam herkes tabii Nwakaeme'yle başlardı, Cham'la başlardı. Cham kırk beşte girdi. Nwakaeme ne zaman girdi? Nwakaeme elli dokuza girdi. Yani bayağı e, erken girdiler. Ama istediğimizi yapamadık. E, Cham bölüm bölüm bir şeyler yapmaya çalıştı. Orta sahada çok yalnız kaldı. Nwakaeme hiç göremedik. Nwakaeme bence halen yani sakatlıktan yeni çıktı. Böyle e, enfeksiyon, gribal enfeksiyonu yaşamış. Hasta galiba. İstediğini yapamadı. Çok kötüydü bence Nwakaeme. İkinci yarı zaten ikinci topları sürekli kaybettik. Hem orta sahada hem e, ofansif bölgede hem on, e, onların bölgesinde. Yani ikili mücadelede çok kötüydük. Onlar daha fazla istedi. E, maç berabere bitti. Ama tabii eğer baktığınızda Savic de geri dönün. Defansımız iyi. Batagov defansta var. E, Sikan'ı aldık, transfer ettik. Tabii Sikan forvet e, bölgesi. E, genel anlamda e, Tabii Sikan hani eksik bölgeye bir transfer değil. Hani bir dahaki sezon için e, düşünen bir transfer diye söyleyebilirim. E, Sikan sol açıkta oynadı. Tabii sol açıkta çok çok belki iyi değildi ama elinden geleni yaptığını düşünüyorum. E, ama yani en ideal, yani şu anki hani sakat cezalı o, yok yani şu an. Ha bir Okay var sadece. Okay sakat. Ha, Okay eksikliğini tabii ki yaşıyoruz. Çünkü Umut Güneş gerçekten çok kötüydü bence. E, ama Okay geri döndüğünde yani sakat yok, cezalı yok, bir şey yok. Yani bu Trabzonspor çok kötüydü bence. İstediğimiz hiçbir şey yapamadık. Ee, bilmiyorum siz nasıl değerlendirdiniz ama gerçekten çok kötü bir Trabzonspor. Bence siz de aynısını düşünüyorsunuzdur da. Ee, oyuncu değerlendirmesine gelecek olursam Uğurcan'la başlayacağım. Hatta normalde e, videonun başını diyorum, skoru söylüyorum. Onu söylemeyi unuttum. E, onu da direkt söyleyeyim. E, Kayserispor sıfır, Uğurcan sıfır. Uğurcan bugün neler kurtardı neler. Yani helal olsun demek istiyorum. Biraz da zaten Kayserispor taraftarı e, Uğur, taraftarı e, Uğurcan'ı sevmediğinden dolayı, hani ona maç içinde tepki e, olduğundan dolayı bence ekstra motive oldu. E, onlara teşekkür etmek istiyorum. E, çünkü yoksa belki bugün e, yenilmiş olurduk. Uğurcan mükemmel bir maç çıkardı. Helal olsun demek istiyorum. Hani bu performansla sen var ya Avrupa'ya gidersin. Çok kritik pozisyonlar, zor pozisyonlar. Hatta Kayserispor e, kötü vuruşlar yapmadı. Uğurcan gerçekten mükemmel bir şekilde çıkardı. Uğurcan gerçekten man of the match. Hani bugün hani bir puan aldıysak Uğurcan'ın sayesinde. Teşekkürler Uğurcan. Böyle devam et kardeşim. E, Savic'ten Batavgo'ya gelecek olursam e, bence Batavgo bugün Savic'ten daha iyiydi. Savic gerçekten çok kötüydü bence. Hele ikinci yarıda çok fazla e, e, top kaybı yaptı. Pasları çok kötüydü. Savic'ten tabii bir sakatlıktan çıkıyor. Bayağı uzun zaman aramızda yoktu. Hatta İspanya'ya gidip orada e, kendine gelecekti, idmanlarını yapacaktı. Ama hiçbir şey yani göremiyorum. Bence Savic çok kötüydü. Batavgo idare ederdi. E, solda Eren ve Malero. Malero tabii bir ara çok iyi gidiyordu. Ama ya Malero ya Eren dersem hangisi daha iyi oynadı? Bence daha iyi Malero oynadı. Eren gerçekten çok kötüydü. Ben yani e, Fenerbahçe gerçekten istiyorsa e, Eren'i ben gerçekten inanmıyorum. Galatasaray aynı şekilde bir görüşmeler falan olmuş diyorlar. Keşke gitseydi. Eren gerçekten son zamanlarda ben hani seni hep savundum ama Eren gerçekten çok kötü performans gösteriyorsun. Yani doğrusu bir ortan yok. E, ortaların kötü. Çalım özelliğin yok. Sendeki sürat bende olsa ben ben süratliyim. Hani çok kolay şekilde çalım atıyorum. Ama Eren sendeki o sürat normal değil. Çok çok süratlısın ama adamlara çalım atamıyorsun. Çok değişik bir şey. Ee, bunların önünde Umut Güneş'le Mendy. E, Mendy ilk yarıda beğendim. İkinci yarıda biraz daha kötüydü. E, Umut Güneş'e gelecek olursun. Umut Güneş çok kötüsün ya. Şenol Güneş sen nasıl Umut Güneş'i halen oynatıyorsun? kırk beşte çıkardın gerçi. İlk on beş dakika zaten bütün e, Kayserispor'un gol pozisyonları Umut Güneş sayesinde gerçek, gerçekleşti. Umut Güneş arada iki üç tane e, adam kaçırdı. Üstelik çok e, top kaybı yaşadı. Bilmem gördünüz mü? Ondan sonra zaten bir değişiklik yaşadık. E, Umut Güneş on numara pozisyona gitti. Hoca da dedi ki yani bu böyle devam ederse golü yiyeceğiz. Orada tabii hani on beşinci dakikada o e, taktik sistemi yapıp yani e, oyuncu değişikliği yaptılar yani maç içerisinde. O zaman tabii sekiz numaraya, Mendy'yi altı numaraya, e, Çam on numaraya pozisyona e, aktardı Şenol Güneş. Daha iyi oynadık. Umut Güneş çok kötüydü. Onların önünde e, Ozan vardı. Ozan ilk yarıda iyiydi. İkinci yarıda bence iyiydi. E, elli dokuzda Çam yerine çıktı. E, ama daha iyi de olabilirdi söylemem e, gerekirse. E, sol tarafta Sikan, sağ tarafta Visca. E, Visca bölüm bölüm elinden geleni yaptı. Bence hatta bugün en tehlikeli futbolcumuz Visca'ydı. E, istediklerini yapamadı. Fena değildi. İyiydi yani. E, Sikan ilk maç, hani bugün hani banko oynayacağını hiç düşünmezdim açıkça açık söylemek gerekirse. Çünkü yeni geldi. E, Abdullah Avcı bildiğiniz üzere Abdullah Avcı'ya bir oyuncu geldiğinde hep böyle yavaş yavaş monte ediyor. E, Şenol Güneş tabii belki de Nwakaeme tabii sakat olduğundan dolayı oynatmak istedi. Ama tabii Cihan için de e, seçebilirdi e, Şenol Güneş. E, Sikan'ı oynattı. Bence Sikan fena oynamadı. E, iyiydi. E, bana pozitif e, bir his verdi. Yani geldiği için mutluyum. Genç arkadaşımız. Tabii altı milyon euro e, bandında bir e, transfer ücreti ödedik. İyi olması da gerekiyor tabii. Ama e, ben çok şeyler bekliyorum Sikan'da. Banza'ya gelecek olursam Banza tabii şimdi rekabet daha fazla arttı. Enis Destan vardı. Sikan'da geldiğinden dolayı daha fazla böyle e, maç içerisinde elinden geleni yaptı. E, ama gol pozisyonlara girdi mi iki tane e, kafa vuruşu vardı. E, kaleci çok iyi şekilde çıkardı demek istiyorum. E, Banza da fena değildi. Yedeklere gelecek olursam yedeklerde Serkan, Brasic, Cihan, Brasic, Cihan, Enis Destan, Lundstram, Salih, Cihan, Nwakaeme, Taha ve Hüseyin vardı. E, kırk beşte tabii Çam girdi. Çam değerlendirecek olursam e, aslında yani kıvrak, e, adama çalım, e, güzel işlere imza attı. Ama sanki biraz e, yalnız kaldı diye e, söylemem gerekiyor. Hani defansif bölgede çok adamdan duruyorduk. Ofansif bölgede çok eksik duruyorduk. Eksik durduğumuzdan dolayı e, istediğimizi yapamadık söylemem gerekiyor. İkinci yarıda çok kötüydük gerçekten yani. Böyle bir kötü ikinci yarı hatırlamıyorum Trabzonspor'un. Tabii bölüm bölüm Trabzonspor'un böyle maçlarda kötü oynayışı vardı ama bugün kırk beş dakika kötüydük. Hatta taraftarlarımız ta oraya gitti. Onlara buradan teşekkür etmek istiyorum. Trabzon'un Kayseri'ye gittiler. Onlar için yani üzüldüm söylemem gerekiyor. Ee, Ozan Lundstram değişikliği gerçekleşti. Çünkü Lundstram çok kötüydü. Lundstram'da bazı çok kötü pas hataları vardı. Kritik bölgelerde pas hataları vardı. iki üç maç çok iyiydi Lundstram. Bugün çok kötüydü. Ee, Nwakaeme dediğim gibi Nwakaeme sakatlıktan yeni çıktı. Pek beğenmedim. Daha iyi olabilirdi. Çünkü Nwakaeme'den çok şeyler bekliyoruz. Hani Hani Nwakaeme'den de biraz hani e, yük almamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bütün rakiplerimiz Nwakaeme'nin ne kadar e, ne kadar önemli olduğunu biliyor bizim için. Nwakaeme'den güzel ataklar yaptığımızı biliyor. Adamlar otomatikmen iki üç tane adam ona e, tutmasını e, sağlıyorlar. O ne oluyor? O da istediğini yapamıyor. Ama bu arada o zaman başka oyuncularımız devreye girmesi gerekiyor. Her zaman da girmiyorlar. Kötü oluyor işte. E, Cihan doksan bir, e, Brasic doksan üç. Brasic'i pek görmedim ama hani Eren gerçekten bugün kötüydü. Hani Eren'in performansını yükseltmek için bir dahaki maç e, Brasic'i e, oyuna katardım. Çünkü gerçekten kötüydü. Cihan doksan birde girdi. Hani dört dakikalık performanstan tabii değerlendiremem ama o dört dakikalık performansta e, bir iki üç defa top geldi. Daha etkili olabilirdi diye düşünüyorum. E, tabii Mendy seksen altıda kırmızı kart gördü. E, ilk sarı kartı da biraz haklıydı. Çünkü iki tane iki futbolcu da tabanıyla giriyor. Hatta belki Mendy'nin ayağı biraz daha yukarıda olabilir ama orada topa böyle vuruyor yani. Hani o tabanıyla girerken o topa doğru yöneliyor. Mendy orada bir tepki gösteriyor. Sarı kart yiyor. İkinci sarı kartta hatta Uğurcan onu tebrik etti. E, hatta seksen sekiz doksan da olabilir. E, kenardan Kayserispor'un oyuncusu girdi. Bunu on altının dışına indirdi. İkinci sarıdan kırmızı yedi. Hani girseydi çok tehlikeli bir pozisyon olabilirdi. E, bazen öyle şeyler yapman gerekiyor. E, Mendy'yi tebrik ediyorum. İyi yaptı diye söylemem gerekiyor. E, bildiğiniz üzere Ertuğrul Doğan geçen e, bir e, röportaja katıldıydı. Orada e, ona gelen soru kon-, kongrede tepki e, olayları hakkında soruldu. E, bu da yani çünkü kongrede e, bayağı kişi kongreye gidip oy e, kullanmadı. E, kullanmadığından dolayı e, hani ona sordular yani kullanmayanlar hakkında ne demek istiyorsun? O da kendisi ben taraf, e, Trabzonspor taraftarı olsam kendime oy vermezdim diyor. Yani bu durumu ben ve yönetim de e, kabul etmiyor. Yani bence güzel bir e, cevap verdi. Tabii biraz maç dışında bir e, konu ama bunu görünce aklıma takılıp söylemek istedim. E, böyle e, bitirmek istiyorum. E, maç değerlendirme böyle yaptım. E, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. E, videoyu bitirmeden önce bin numaralı takipçim Hüseyin amcama da buradan çok sevgiler ve saygılar. Onu çok seviyorum. Ee, baştan beri hep beni takip ediyor. Hep beni destekliyor. Bir, bir numaralı takipçim. Seni çok seviyorum amcam. Hoşça kalın. Bir dahaki e, maç değerlendirmesinde görüşeceğiz.